Kaygan zeminde ne yapmalı? Petrol Ofisi Maximoto'nun sunduğu Yolda iki tekerle Ustaca Sürüş serisinde şimdi.
Motosikletinizi sürerken önünüze aniden kaygan bir zemin çıkarsa panik yapmayın çünkü yapılabilecek şeyler var. Kaygan zemin dediğimiz su olabilir, yağ olabilir, mazot olabilir. Bunlara girmeden önce ne yapacağız? Mümkünse duralım tabii. Ancak duramıyorsak mümkün olduğunca yavaşlayalım ve motorumuzu dik hale getirelim. Çünkü kaymayı önlemenin yolu motosikleti dik hale getirmekten geçiyor. Ayrıca başka ne yapacağız? Bakışımız burada çok önemli. Çünkü motosikletin dengesini koruyan unsur bakıştan geçiyor. İleri bakacağız. Dümdüz karşıya doğru bir bakış atmamız gerekiyor ki motor dik vaziyette kalabilsin. Üçüncü olarak eğer motosiklet kullanıyorsak ve debriyajımız varsa bu debriyajı çekmemiz gerekiyor. İki tekerin eşit olarak dönmesini sağlayabilmenin yolu bu. Scooter kullanıyorsanız ilk iki yöntemi deneyin lütfen. Kaygan zemin geçtikten sonra da debriyajı yavaşça yedirerek bırakmak çok önemli. O zaman ne yapalım? Gelin şimdi buraya kadar söylediklerimizi tekrar edelim. Birinci, yavaşla ve motoru dikleştir. İkinci olarak ileri bak ve debriyajı çek. Yolda İki Teker Instagram sayfasını takip edip motor tutkusunu paylaşan geniş bir topluluğun parçası olabilirsiniz.